Öncelikle sorunumuzu açıklayalım. Daha sonra I D E'ye dönüp birlikte e, sorunumuzu çözelim. Öncelikle bilmemiz gereken şeyler neler? Crack e, problem setinde bizden yapılması istenilen şey e, şifrelenmiş bir, e, şu şekilde anlatayım. Nasıl şifrelendiğini bildiğimiz bir şifreyi deneme yanılma yöntemiyle çözmeye çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Kodumuz bir şifre, yani hash alacak ve bu hash'in çözümünü, yani aslında bu şifrenin arkasındaki kelimeyi bulmaya çalışacak. Bunu yaparken, çözümünü bildiğimiz derken bahsettiğim şey buydu. E, D E S tabanlı şifreleme fonksiyonunu kullandığını varsayacağız. E, D E S tabanlı aklınıza tutmanız gereken bir şey değil. E, bir şifreleme yöntemi. En kenarda belirttiğim gibi A E S, D H veya R S A gibi birden fazla şifreleme yöntemi de var. Ama bunlar aklımıza e, tutmamız gereken bilgiler değil. E, işlemimiz uzun sürecek. Çünkü deneme yanılma yöntemiyle gitmemiz gerekiyor. Bizlere şifrelerin en az beş harfli verilme sebebi de zaten bu. Hatırlıyorsanız problem setinde şöyle bir tanım yapılmıştı. Her parolanın beş karakterden uzun olmadığını varsayalım. Ups. Peki, neden ups? Şöyle bir değişiklik e, yapmam gerekiyor. Ekranım gidecek. I D E'mize geçelim. Umarım yanlış bir kısımdan gelmedim. Tamamdır. Her şey düzgün değil mi? Hafta altıdan crack nokta py başlatalım.
Evet, şu an düz. Bir problem yok. Evet.
Key nokta py'ı başlatalım. Şimdi ilk önce bunun açıklamanı yapmam gerekiyor. Neden ups dediler bize? Ee, bizim alfabede kontrol etmemiz gereken elli iki tane harf var. elli iki ne? Büyük A'dan Z'ye kadar büyük harfler. Ne yazık ki İngilizce klavyeye bağlı kalmamız gerekiyor. Ee, Türkçemizdeki yirmi dokuz alfa karakter değil. Ve küçük A, A'dan Z'ye kadar, yani yirmi altı, yirmi altı, elli iki. Ve yanında bir de bizim kullanacağımız sıfır, yani henüz daha buraya ulaşmadık değişkeni var. Çok aklında tutmanıza gerek yok. Deneme yanılma yöntemiyle gideceğimiz için tek basamaklı kelimeleri kontrol ederken sadece elli üç ihtimalimiz var. Ama iki basamakları kontrol etmeye kalktığımız anda işlemimiz elli üçten iki bin sekiz yüz dokuza çıkıyor. üç basamaklı kelimeleri yapmak istediğimiz zaman yüz kırk sekiz bin sekiz yüz yetmiş yediye, dört basamaklara ulaşmak istediğimiz zaman yedi milyon sekiz yüz doksan bine ve en sonunda beş basamaklı kelimelere ulaşmaya çalıştığımız zaman dört yüz on sekiz milyon yüz doksan sekiz bin dört yüz doksan üç işlemi kontrol etmemiz gerekiyor. Bu sadece tek bir kontrol yapacak olsak bile cidden uzun bir işlem. İşte bu yüzden ups. Ama korkmamız gerektirecek bir şey yok. Kodumuzu çalıştırdıktan sonra bizim bakmamız gereken çok da bir şey kalmayacak. Başlamadan önce birkaç tane kodu girmek istiyorum.
Evet. Ee, bu başarı... Hmm, üzgünüm. Python değil, Python yazmam gerekiyordu. Başka bir sorunla karşılaşmamışım. Evet, harika. Hafta altıdan başlayalım. Clear diyelim. Kon-, e, konsolumuzu aşağı indiriyorum ve anlatmaya başlıyorum. Öncelikle her zamanki gibi kullanacağımız kütüphaneleri çağırıyoruz. Bu kütüphaneleri nerede kullanacağız? System kütüphanesini zaten çokça kullandık. Bir argüman almak için System kütüphanesini kullanıyoruz. Çıkış yapmak için, kodumuzu durdurmak için System kütüphanesini kullanıyoruz. Daha sonra crypt, yani şifreleme yöntemimizi kullanacağımız kütüphaneyi de çağırıyoruz. Import time benim, e, az sonra size göstermek için deneysel olarak eklediğim bir kod, e, bir kütüphane. Bunu kendiniz eklemenize gerek olmayacak. Hadi başlayalım. Klasik bir başlangıç olarak eğer argüman sayısımız, e, argüman sayımız iki değilse yanlış kullandığın üzgünüm, doğru kullanımı bu diyerek, e, çıkışımızı yapıyoruz. Basit bir başlangıç. Her şey güzel. Daha sonra baktık her şey düzgün, kullanıcı doğru girmiş. O zaman kullanıcının girdiği değişkeni, kullanıcının girdiği argümanı bir değişken alalım. Şifrelenmiş, daha doğrusu parolalanmış şifre mi diyebilirim, nasıl diyebilirim bilmiyorum. Ama şifremiz, hashed password. Daha sonrasında size bahsettiğim elli üç karakteri, e, bir listeye geçiriyoruz. Burası birazcık karmaşık gözükebilir ama hiç gözükmesin. Burada da yazdığım gibi ASCII tablosuna göre alfabetik karakterleri liste halinde bir değişken atıyoruz. Ee, birazcık rahatsız edici gözüküyor. O yüzden daha anlaşılır olması için şu şekilde yapalım. Range sıfırdan bire kadar, range altmış beşten doksan bire kadar ve range doksan yediden yüz yirmi üçe kadar. ASCII tablomuz burada. Ne demiştik? sıfırdan bire kadar, yani sadece sıfır alacak. Null, boş karakter değerini bir listeye aldık. Daha sonrasında ne demiştik? altmış beşten doksan bire kadar. altmış beşe bakıyoruz. Yukarıdaymış. altmış beş ilk karakterimiz, <clears throat> kusura bakmayın. İlk karakterimiz büyük A ve doksan bire kadar. E, range komutu, e, en son bak, e, doksan biri almadan bir öncekini alıyor. Dolayısıyla altmış beşten doksana kadar bütün büyük harfleri kapsadık. A'dan Z'ye kadar. Ve daha sonra ve daha sonra ne demiştik? doksan yediden yüz yirmi üçe kadar. doksan yediden yüz yirmi üçe geliyoruz. doksan yedi tahmin edebileceğiniz gibi küçük A ve yüz yirmi iki tahmin edebileceğiniz gibi küçük Z. Anladık. Şimdi bütün olası karakterleri, yani bizim şifrelenmiş olabilecek karakterlerimizin bütün ihtimallerini bir karakter değişkenine atadık. Daha doğrusu, e, onların sayılarını. Devam edelim. Bunların hepsini anlayacaksınız. Şu anda daha henüz inşa ederken kafanızın karışması çok normal. Bir tahmin değişkeni oluşturuyoruz. Bu tahmin değişkeni bizim deneme yanılma yöntemiyle çalışırken, e, her tahminimizi aklında tutacak.
Ve o hafif korkutucu yer. Çok düzgün gözüküyor. Anlaması zorla, zor olabilir ama ucundan kaptığınız zaman hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Başlayalım. beş karakter içerdiğimiz, beş karakterimiz olduğu için, azami beş karakterimiz olduğu için beş adet for loop oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi hepsinde üstünüze beşinci karakter için, dördüncü karakter için, üçüncü karakter için, ikinci karakter için ve ilk karakter için döngü. Ve başlıyoruz. İsimlerini I, J, K, L, M dedik. Burayı anlamamız çok önemli çünkü bütün tahmin mantığı burada yatıyor. Önceki e, şeyden de, Bleep'ten de hatırlayabileceğiniz üzere C H R komutu e, A S C I numarasını, yani C H R komutuna yetmiş verirsek bize geri F değerini döndürecek. yüz iki verirsek küçük F değerini döndürecek. yüz beş verirsek küçük i değerini döndürecek. C, C, C H R fonksiyonunun yaptığı şey bu. Şimdi sıra sıra, sıra sıra demeyeyim, bütün hepsini e, tek bir anlatımda sağlayabiliriz. Diyoruz ki eğer i'miz sıfırsa guess komutuna, guess değerine dokunma. Ama eğer değilse, yani ne demiştik burada? Demiştik ki sıfır null. Yani bunu daha kullanmıyorum. Henüz daha bu aşamaya gelmedim. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz peki? Dediğimiz gibi biz beş karakter ihtimalini göz önünde bulunduracağız. Ama beş karakter ihtimalini göz önünde bulunduracağız demek değil ki üç karakterli bir şifreyle karşı karşıya olabiliriz. Yani biz beş karakteri kontrol etsek bile bize üç karakterli kısa bir şifre sunulmuş olabilir. Dolayısıyla kontrol etmemiz gerekiyor. Burası boş mu? Henüz buraya ulaştık mı? Eğer ulaş, ulaştıysak, yani sıfır değilse, o zaman şifrenin üstüne i değerinin bulunduğu i değerinin alfabetik sırasını ekleyelim. Şimdi birazcık karışık gelmiş olabilir. Az sonradan devam edeceğiz. Ama aslında bütün her, bütün for loop'un yaptığı şey bu. Yukarıdan aşağı kadar geliyor. sıfır, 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 sıfır. En son for loop'una girdi ve kontrol etmeye başladı. Dedi ki i sıfır mı? Evet sıfır. Devam edelim. J sıfır mı? Evet sıfır. Guess'e dokunmuyoruz hala. K sıfır mı? Evet sıfır. L sıfır mı? Evet sıfır. M ilk loop'unda sıfır mı? Evet sıfır. Güzel. Ee, şu anda sıfıra sıfır hiçbir şey yapmadığımız için bunu e, şifrelenmiş bulma ihtimali yok. Dolayısıyla check match'i hemen şimdi anlatmayayım. Mantığını kavrayabilmeniz için devam ediyorum. Ee, bul, bulabildik mi? Hayır. O yüzden bunu da breaklemiyoruz ve devam ediyoruz. İlk tahminimizi yaptık. Hiçbir şey yazılmamış olma ihtimali ve hayır bu değildi. O yüzden tahmin stringimizi tekrardan temizliyoruz. Çünkü bir sonraki tahmini yapacağız artık. M şeyi karakterlerde dolaştırıyorduk. Bu sefer M ilk A değerini aldı. Sıfırdı ve A oldu. Diğer değerlerimizin hepsi hala sıfır. Hepsini sıfır dedik. Guess'e dokunmadık. Bu sefer M sıfır değil. Harika. O zaman guess'in üstüne M değerini ekle. M neydi? Bizim ilk karakterimiz A'ydı. Bu şekilde A, B, C, C, A, B, C, D, E, F, G diye bütün büyük ve küçük harflere dolaştıktan sonra ikinci karaktere de geçecek. Devam ediyorum. Pek çok ihtimalimiz vardı ve biz bir ihtimalimiz artık diyelim ki iki harfli kelimelere geçtik ve kontrol etmek istiyoruz. Her birisinde bilgisayar bunu yapıyor ama anlamamız için bu şekilde anlatsam daha iyi olurdu. Eğer e, check match fonksiyonuna gidiyoruz. Check match fonksiyonu ne yapıyor? Aşağıya inelim. Türkçeleştirmemişim. Kusura bakmayın, bu benim hatam. Ama e, anlamakta bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Hashed password zaten yukarıdan da aldığımız gibi kullanıcının girdiği şifrenin tamamı ve guess de bu yukarıda doldurduğumuz tahminin kendisi. Salt nedir? Salt, crypt e, fonksiyonunun kullandığı bir e, şifre yöntemi veya tanımlama yöntemi diyebilirim. Crypt, ona verdiğiniz tuza, salt'a bakarak bir şifreleme yapıyor. Aynı kelimeye aynı salt'u verirseniz size her zaman aynı şifreyi geri döndürür. Yani mesela saklamak istediğiniz kelime kedi olsun. Kedi şifresine elli iki değerini sürekli verirseniz size sürekli aynı şifreyi verir. Ama yine aynı şekilde kedi kelimesine elli üçü verirseniz bu sefer size farklı bir şifre verir. Bu da e, her kelimenin birden fazla şifresi olduğu için çok güvenli bir e, çözüm yöntemi yapıyor crypt sistemini. Devam ediyorum. E, bize şifre hemen e, neredeydi? Buradaydı. Evet. Bize verilen kelimelerde dikkat edersiniz ki her şifrenin başlangıcı elli, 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 altmış bir, elli, elli. Bu şifremizin salt kısmını oluşturuyor. Yani şifremiz nasıl, hangi numarayla şifrelendi? Daha doğrusu kelimemiz hangi numarayla şifrelendi? Çok fazla şifre kullandım. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır. Artık bir tahminimiz var ve şifremizin e, tuzunu, baharatını da biliyoruz. Artık bir tahmin yapabiliriz. Crypt şifreleme yöntemine tahminimizi ve baharatını ekliyoruz. Crypt değeri bize tahminimizin sonucunu geçir, getiriyor. Ve biz diyoruz ki bize verilen şifre, daha doğrusu aynen bize verilen şifre tahminimizle eşit mi? Eğer true'ysa doğru şifreyi bulduk demektir. Ama eğer false'sa doğru şifreyi bulamadık demektir ve yukarıya döndüğümüzde tekrardan bir sonraki karaktere geçeceğiz. Aslında üstünkörü bu şekilde. Ama bunu size daha güzel bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. Bir tane deneysel satırı buraya koyuyorum ve e, bir test değeri. Neyi alalım? Rob'un değerini alalım.
Kusura bakmayın. Python crack nokta py ve şifremiz. Şimdi kodumuzu çalıştırdık. Kodumuz her sıfır nokta beş saniyede bir e, içeriye gönderilen tahmini ve tahminin geri döndürdüğü şifreyi basıyor. E, çok hızlı mı bana söylerseniz yavaşlatabilirim ama hızının yeterli olduğunu düşünüyorum. Kodumuz her seferinde bir tahmin yapıyor. A, B, C, D, E görüyorsunuz. Şu anda alfabeyi tek tek saymaya başladı. Ve evet, en son harfe geldiğinde ikili saymaya başladı. A, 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 B, A, C, A, D, A, F diye. Loop'umuz bu şekilde sürekli devam ediyor. İlk karaktere bakıyor. Hayır, ilk karakterlerden hiçbirisi değil. İkinci iki basamaklı karakterlere bakıyor. Bunlardan hiçbirisi değil. Üçten hiçbirisi değil. Dörtten hiçbirisi değil. Bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi her birisinde verdiğimiz salt'la başlayan, çünkü bizim kodumuz şuradan da görebileceğiniz üzere elli bir ile başlıyor. Bir şifre veriyor. Her birisi için farklı. Bizim de bulmak istediğimiz şey bu. Benim bu tahmin ettiğim kelime bu şifreyle aynı mı? Doğru kelime bu mu? Kodumuz bu şekilde çalışıyor. Şu anda e, hem print bastığımızdan dolayı hem de kodun görselliğini daha net yapabilmek için iki adet komut ekledik. Dolayısıyla onu daha hızlandırabiliriz ve kapatıyorum. Şu anda bununla ilgili daha görsel olarak anlamamız gereken bir şey kalmadı. Hemen e, hafta altıya geri dönelim ve kodumuza da geri dönelim. Artık istediğimiz şeyleri anladık. Kodumuzun çalışma mantığını ve hashed password'un bizim tahminimize eşit olup olmadığını kontrol ettik. Kod bunu yüzlerce, milyonlarca kez tekrar edecek. Size tıpkı burada söylediğim gibi eğer beş harfli Z, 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 Z diye bir komut içeriyorsanız kodumuz bize dört yüz milyon defa test yapabilir. <laughs> Bu yüzden geri dönelim. Uzunluğu cidden uzun sürebilir. Bunu test ederken yaklaşık bir saat boyunca devam eden bir kodla karşılaştım ve onu test etmemiş olsaydım keşke. Kodumun çalışmadığını sandım. Üzücüydü. Devam ediyoruz. Ee, check match'te her seferinde kontrol etti, kontrol etti, kontrol etti ve en sonunda şifremizin e, şeyini buldu. Doğru şifreyi buldu. Burada görebileceğiniz üzere bir denklem veriyoruz. Eğer bu denklem doğruysa bize true değerini döndürecek. Şanslıyız ve bizim kodumuz doğru kelimeyi buldu. Bulduysa break atıyoruz. Yani loop'un dışına çıkıyoruz ve aşağı iniyoruz. Bulmuş muyduk? Evet, bulmuştuk. Bütün loop'ların dışına çıktık. Hepsine çıktık ve en sonunda eğer bulduysak tahminimizi dışarıya basıyoruz. Tahminimiz ne demek? Aslında şifrenin kendisi. Eğer hiçbir şey bulamadıysak, gerçekten dört yüz milyon ihtimalin hepsini denedik ve gerçekten tahminimiz başarılı değilse o zaman bizim için beş harfli bir kelime yeterli olmamıştır veya yanlış şifre girmişizdir demek. Ee, Crack bu kadardı. Peki bahsettiğim uzunluk neydi arkadaşlar? Bu başlarda çalıştırdığım e, kodlar görece, görebileceğiniz üzere elli ile başlayıp Z O ile bitiren Greg'in şifresiydi. Daha sonra ikinci satırda elli ile başlayıp P R altı ile biten Melon'un şifresiydi. Üçüncüde elli ile başlayıp Q M U ile biten Notmelon'un şifresiydi. Ve dördüncüde çalıştıramadığımız elli ile başlayıp I O ile biten Walker'ın şifresiydi. Komik. O an dikkat edebildiniz mi bilmiyorum ama ilk komutumuz yani Greg'in şifresi F T V anında doğrudan sonuca ulaştı. Çünkü üç harfliydi ve kısaydı. İsterseniz sizinle te- test edebiliriz bunu. Kodumuzu çalıştıralım. Gördünüz. üç harfli ve çok kısa. Ama o zaman çalıştırdığımız yine aynı şekilde elli ile başlayıp P R altı ile biten Melon'un şifresi hala çalıştırılmaya devam ediyor. Hala bir sonuca ulaşamadı. Büyük ihtimalle daha önceden bahsettiğimiz beş harfli dört yüz milyon e, ihtimalden oluşan beş harfli kelimelerden birisi. Hala devam ediyor. Bakalım son, e, sunumumuzun sonuna kadar yetişebilecek mi? Üçüncü şifremiz elli ile başlayıp Q M U ile bitiyordu. Notmelon'un şifresi N O P demiş ve dört harfleri tamamlamış. Bu demek oluyor ki dört harflere ulaşmışız ama hala beş harfleri bitirememişiz. Son olarak aynı şekilde dört harfli olan e, Walker şifresi I O ile biten, o da aynı şekilde Sean demiş. Bu şekilde crack kodumuzu bitirdik. Bir sorunuz varsa lütfen sorun. Uzun, karmaşık, tahmine dayanan bir kod ve e, belki de çoktan çözmüştünüz ve beş harfli olan bu uzun şifrelerden birisine denk geldiğiniz için kodunuz çalışmıyor sanıyordunuz. Crack bu kadardı. Beni ve bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sunumumu son bitiş ekranına almak istiyorum. Hemen bu şekilde. Tab dedim. Başardım. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Unutmayın, sizi öldürmeyen şey güçlendirir diyelim.